Finans analisti İslam Memiş, borsa, dolar, gram altın ve ons altın değerlendirmelerinde bulundu. YouTube hesabı üzerinden değerlendirmelerde bulunan ve açıklamalarının yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş, ilk olarak borsayı ele aldı. Piyasalarda çarşı pazar karıştı. İran misillemeyi yaptı ancak altına gümüş fiyatları tepki vermedi, sadece borsa tepki verdi. Borsa İstanbul'da sert satışlar devam ediyor. Bu hafta pozitif seyir olmadı borsada. Dış politikada gerilim var. Borsada satışlar hızlandı gerilimle birlikte. 9100 puan önemli bir destek seviyesi. Bu hafta 10.000 denemesi beklesek de satışların derinleştiğini gözlemliyoruz. 9100'de tutunamazsa aşağıda 8700 puan seviyesine kadar bir alanı var. Savaş ortamında borsadaki satışlardan korkmayın. Hatta bu satışlar yeni gireceklere fırsat veriyor. 9400 ve 9100'den giriş yapanlar beklemeye devam ediyor. Kendinize bir vade belirleyin demiştik. Bizim vademiz 6 ay. Tarım emtialarını daha çok önemsiyorum. Dolar kuru uluslararası piyasalarda değerlendi. Yıl sonuna kadar döviz kurlarında pozitif görünüm devam ediyor. Merkez Bankası'nın Kasım ve Aralık aylarında 500 puanlık faiz indirimi yapabilir öngörümü koruyorum. Dolar tarafında yukarı yönlü hareketleri bu da destekler. İslam Memiş şöyle devam etti. Her gerilimde altın fiyatları yükselecek diye beklemeyin. Teknik düzeltmeler hala bitmedi çünkü. Ons altında hala 2580-2680 doları takip ediyoruz. Yukarısı test edildi. 2580 dolar seviyesini takip edeceğiz yine. Gram altın tarafında da 2980-3080 seviyelerini takip edeceğiz. Her düşüş yine alım fırsatı. Bu yıl sonuyla alakalı yol haritamızda değişiklik yok. 3000-3500 lira aralığında bir trendle yılı tamamlayacağız gibi duruyor. Her düşüş bir alım fırsatıdır. Son iki haftadır altın tarafında 1 kilogramda 2000-3000 dolar daha pahalıya alıyoruz. Türkiye'de zaten işçilik var. Külçe altın almayın. Cumhuriyet altını alın demiştim bu yüzden. Israrla açıkta beklememek için elinde Türk lirası bulunduran euro alırsa daha avantajlı. Bu hafta için konuşuyorum özellikle. En ucuz kalan o oldu. En azından malda kalıyorsun. Ons gerilediği zaman euro ile parite üzerinden altın alabilirsiniz. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yurt içi piyasalardaki son durumu yorumlarken döviz yatırımı konusunda uyarılarda bulundu. Döviz almak isteyenlere Euro'nun daha avantajlı olduğunu belirtti. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik açıklamalarının piyasalara etkilerini ve altın fiyatlarındaki durumu değerlendirdi.
Doların uluslararası piyasalarda değer kazanmasının yanı sıra Euro'nun da bu hafta avantajlı olduğunu vurgulayan İslam Memiş, dolar ve diğer döviz kurlarında genel olarak yükseliş beklentisinin devam ettiğini belirtti. Ayrıca Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentilerinin döviz hareketlerini destekleyebileceğini ifade etti. İslam Memiş, ons altın fiyatının İran'ın füze saldırısına karşı beklenen reaksiyon göstermeyerek normalleşen bir seyir izlediğini açıkladı. Orta Doğu'daki uzun vadeli savaş beklentileri doğrultusunda altın fiyatlarının seyri hakkında önemli bilgiler veren uzman, gram altın ve ons altın fiyatlarındaki trendleri ve yatırım stratejilerini yatırımcılarla paylaştı. Son olarak, külçe altın yerine Cumhuriyet altını alımını önerdi ve Euro'nun altın alımı için daha uygun bir seçenek olduğunu belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün ve yarın açıklanacak olan ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararlarına yön vermesi beklenen önemli veriler öncesinde ons altın yatay bir seyir izliyor. Bu sabah ons altın, dünkü kapanışa göre %0,11 kayıpla 2655,90 dolardan işlem görüyor. Singapur merkezli Gold Silver Central'dan Brian Nunn, altının şu anda konsolide olduğunu ancak grafiklerin sürekli güçlü yükseliş eğilimleri göstermesi nedeniyle fiyatların tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 2685 doları yeniden test etmesini beklediklerini ifade etti. Lan, Orta Doğu gerilimleri ve Amerika Birleşik Devletleri seçimleri uzun vadede külçe altını desteklemeye devam edecek. Kısa vadede ise petrol daha iyi durumda olduğu için bazı fonlar altından petrole kayabilir açıklamasında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün açıklanan özel sektör istihdam verileri, Eylül ayında istihdamın beklenenden fazla arttığını göstererek iş gücü piyasasının hala güçlü olduğunu ortaya koydu. Yatırımcılar bugün ISM hizmet verileri ve haftalık işsizlik başvurularını dikkatle takip ediyor olacak. Yarın ise Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi piyasaların odağında olacak. CME'nin FedWatch aracına göre Fed'in Kasım toplantısında 50 baz puanlık bir faiz indirimi yapma beklentileri azaldı. Piyasalar şu anda bu indirimi olasılık dahilinde %36 olarak fiyatlıyor. Bu oran geçen hafta %57 idi. Altın fiyatları Fed'den gelen haber akışı ve İran-İsrail gerginliğiyle yükselişini güçlendirirken, para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten İstanbul Ticaret Gazetesi'ne dikkat çeken bir değerlendirmede bulundu. 2024 yılında altının büyük bir yükseliş yaşayacağı beklentisini sürdüren İslam Memiş, gram altının yılbaşından bu yana %48 getiri sağladığını belirtti. Memiş, gram altın 2050 lira ile yıla başlamıştı ve 3080 lira seviyesine kadar yükseldi. Şu anda serbest piyasada 3056 lira seviyesinde. Orta ve uzun vadede gram altında yükseliş beklentim devam ediyor dedi. Memiş, gram TL'de yıl sonu öngörüm 3000-3500 lira aralığındaydı. Ancak her ay yeni bir rekor tazeleyerek yılı 3353-380 lira seviyesinde tamamlayabilir diyerek 2025 yılı gram altın tahmininin 4500 Türk lirası olduğunu da ekledi. İslam Memiş, ons altın için 2025 yılında 3500 dolar seviyesini öngörüyor ve şu an altın bulunduranlar için satış yapmanın erken olduğunu belirtiyor.
Gram yatırımcısı alım yönünde karar vermeli diyen Memiş, altının orta ve uzun vadede yatırımcılarını mutlu etmeye devam edeceğini vurguladı. Ayrıca fiziki altın alımının daha isabetli bir karar olacağını ifade etti. Memiş, Orta Doğu gerilimleri ve Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine rağmen ons altında büyük bir tepki gözlemlenmediğini, bunun sebebinin piyasaların bu tür gerilimleri artık normalleştirdiğini belirtti. İran misillemesi de piyasalar üzerinde büyük bir etki yaratmadı. Daha çok petrol ve borsa tarafında hissedildi dedi. Brent petrolün varil fiyatı bu süreçte 75 dolar seviyesine kadar yükseldi. Memiş, ons altın fiyatlarının kısa vadede 2582-680 dolar aralığında hareket edeceğini ve orta uzun vadede yükseliş beklentisinin devam ettiğini dile getirdi. Fed'in beklentinin üzerinde faiz indirimi yapmasının ons altını güçlü tuttuğunu belirten Memiş, merkez bankaların altın talebini artırdığını ve bu gelişmelerin altını güvenli liman olarak öne çıkardığını söyledi. Ayrıca gram altın fiyatlarının 2983-080 lira aralığında izlenmesi gerektiğini ve 3000 liranın altına düşüşlerin alım fırsatı sunabileceğini ifade etti. Memiş, merkez bankaların faiz politikalarında kararsız olduğunu ve jeopolitik risklerin piyasa beklentilerini değiştirebileceğini belirtti. Her ne kadar merkez bankaları faiz indirim sinyali verse de 2025'in ilk çeyreğinde bu beklentiler ötelenebilir diyen Memiş, küresel ekonomideki belirsizliklerin risk oluşturmaya devam ettiğini söyledi. Altın ve para piyasalarının uzman adı İslam Memiş, 1 Eylül tarihinde 10.000 TL'sini gümüşe çeviren bir vatandaş, 1108 Türk lirası kazanmış oldu diye konuştu. Memiş ayrıca, bankalarda altın hesabı açmanın yanı sıra gümüş hesabı açmanın da mümkün olduğunu belirtti. Birikimini altın veya dövizle değerlendirmeyi düşünen yatırımcılar, bu yatırım araçlarının fiyat hareketlerini dikkatle izliyor. 2024 yılı itibarıyla gümüş, altından daha fazla değer kazanarak yatırımcıların yüzünü güldürüyor. Altın, Eylül ayı itibarıyla yatırımcısına %6 değer kazandırırken, gümüş ise %11'lik bir artışa geçti. Gümüş yatırımcıları, altın yatırımcılarından daha fazla kazanç elde etti. İslam Memiş, gümüşün gram fiyatı 9 aylık süreç içerisinde %52 kazandırdı. Altının gram fiyatı ise yaklaşık %48 kazanç sağladı, diyerek gümüşün önünün açık olduğunu ve daha karlı olduğunu vurguladı. Yatırımcıların alışkanlıklarının değiştiği görülüyor. Gümüşün yükselişine ilişkin konuşan bir vatandaş, altınla yatırım yapmaya alıştığımız için gümüşün bu kadar yükseleceğini tahmin etmezdik. Kısmet, dedi. Eylül ayı itibarıyla altın ve gümüşün değer kazanımına baktığımızda, gümüşün altını tahtından ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bir başka vatandaş ise, 2 yıl önce almıştım, hala bozmadım. Bir ihtiyacım olduğu zaman bozdurmayı düşünüyorum, diyerek gümüş birikiminden memnuniyetini ifade etti.